Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babun bu bölümde keyfel cevazu ale sıratı, sırattan nasıl geçilecek? Evet ve sıfatihi. Ruviyan bazı ehlil ilm. Bazı ilim ehlinden rivayet edilmiş ennehu kâle len yecuze ehadun, kimse geçemez es-sırate sıratı hatta yus'ele sorulmadıkça fi seb'i kanatıre, 7 tane viyadük diyelim. 7 tane viyadükten geçmedikçe sıratın üzerinde 7 tane köprü var, 7 viyadük var. Kanatır o demektir. Küçük böyle kemerler oluyor. Veya derelerin üzerine geçmek için tahta köprüler. Evet, bunu şimdi otobanlarda viyadük diyoruz. Sırat bir yoldur, uzun bir yoldur. Dosdoğru yoldur sırat demek. Tarik ise caddedir. İyi olur, kötü olur, manevi olur. Bu kantara ise mesela ella mezhebiye kantaratu ladiniye. İmam-ı Zahidül Kevseri'nin sözüdür. Ella mezhebiye, mezhepsizlik kantaratu ladiniye, dinsizlik köprüsüdür buyurmuştur. Kantara kelimesi böyle. Demek ki evet, sırat köprü üzerinde 7 tane viyadük var. Bunlardan kişi sorguya çekilmediyse kimse cennete giremez. Biliyorsunuz sırattan geçerken sorgu vardır. Ha, sıratı. Sıratı geçti mi tamam bitti. Ha. Sıratı geçmeden emin olma denir. Femmel kantatul ula. Birinci köprüye bakalım. Viyadük. Feyusalü anil imani billahi. Allahu Teala imandan sorulacak. Hadi durdurulacak. Hadi bakalım birinci köprü oradaki melekle soracak imandan. Ve yeşhedü en la ilahe illallah. Fincabiha muhlisan. İhlaslı bir şekilde eğer kelime-i şehadeti orada getirirse ki vel ihlasu kavlun ve amelun. İhlas nedir? Söz ve ameldir. Öyle sadece lafla la ilahe değil. Caze geçecek birinci köprü iman. Sümme yus'elu alel kantarati saniyeti anis salâ. İkinci viyadükten de köprüden de namazından sorgulanacak. Fincabiha tammeten. Namazın tam kılmış ise hiç kılmayan zaten kaybetti ya. Kılan da tam yapmış mı? Tadil erkanını, kıraatını, rükûnu, secdesini, kıyamını tam yapmışsa caze. O da geçecek. Sümme yuselü ale kantare saliseti, üçüncü köprü ise hani savmi şehr Ramazan, Ramazan orucundan finca ebi tammen, orucunu tam tutmuş ise caze, üçüncü köprüyle geçecek. Sümme yuselü ala kantareti rabiatı, dördüncü viyaduk bakalım ne var? Hani zekat, zekatından sorulacak. Finca ebi tammeten, zekatını tam vermişse caze geçecek.
Dördüncü viyadük zekat viyadüğü. Hadi bakalım zekattan sorgulanacak. Neler var neler. Sümme yus'elü fil hâmiseti anil hacci vel umreti. Evet, beşinci viyadükten hac ve umresinden sorulacak. Ki bazı memleketlerde umre vacip olduğu için burada bu zikredildi. Hac farz ise kendisine. Hacı yaptın mı? Finca biha tammeteyni. Hac ve umresi ve ettimul hacce vel umrete illa. Tam yapmışsa caze buradan da geçecek. Sümme yus'elü fis sabiati yedi fil kantareti sadesi altıncı köprüden sorulacak anil gusli vel vulu. Gusülden ve abdestten. Gusül tam aldı mı? Güzel aldı mı? Abdestli mi? Abdestten sorulacak. Finca biha tammeyni caze. Altıncı köprüden geçecek. Sümme yus'elü fis sabiati yedinci köprü ki veleyse fil kanatırı viyadükler, köprüler içerisinde yoktur. Evet. Es'abu daha zor minha bu yedincisinden. En zoru da bu yedincisi. Feyselü an zulümatin nas. İnsanlar olan haksızlıklarından, zulümlerinden, kul haklarından sorulacak. Yedincisi de budur. Bu yedinin sorguya çekilmeden kimse sırat köprüsünü geçemez, geçemeyen de cehenneme düşer. Allah Teala buna göre hazırlanmaya cümlemizi muvaffak eylesin inşallah. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.